Gözlerimi huzurlu bir şehre açtım. Sıcak, güvenli, şirin bir duruşu var. Gelmeden önce arkadaşım Max bana şehrin yukarılarını gezmemi önermişti. Ben de öyle yapacağım. Yerel halkla dağları geziyorsanız, horon molası vermek kaçınılmaz olur.
Beraber. Beraber. Gelsin mi? Gelsin. Gelsin mi? Gelsin.
Gelsin!
Ay ay.
Gönülden gönüle başlayan muhabbet ellerin birleşmesiyle büyük bir coşkuya dönüşüyor.
Sen beni yönlendiriyorsun. Ben seni yönlendirmem. Bırakırım.
Oldukça samimi ve atılgan insanlar sizi çabucak içlerine alıyorlar. Birden sis çöktü. Belirsizliğin heyecanıyla gizemli bir sis bulutunun içine yürüyorum. Daralmanın aksine devasa bir genişlik duygusu kaplıyor içimi. Bu kılsız gökyüzü neler saklıyor acaba? İşte yavaş yavaş heybetini göstermeye başlıyor Kaçkarlar. Diğer yanda sıra dağların eteklerine kurulmuş yayla evleri tüm güzelliğiyle ortaya çıkıyor.
Bugün şehre şöyle bir tepeden bakıp yine yukarılara doğru yola koyulacağım. Bana bu şehri tarif et deseler, özetle yeşil pelerinin sırtına almış, kurulmuş denizinin kenarına, suların sonsuz maviliğini seyrediyor derim. Üzerinde yaşadığımız bu gezegenin ekolojik dengesini ayakta tutmak için paha biçilmez bir değere sahip olan ormanlar, bu şehrin masalsı görünümünde de baş aktör. Yeşilin her tonunun bir arada dans ettiğin patikalarda yürürken yalnız olmadığımı hissediyorum. Yeşil patikalar sizi her zaman görsel bir şölene taşıyor.
Wow.
Bu yayla, turistlerin en sık ziyaret ettiği yaylalardan biri. Şifalı kaplıcası, ladin cam ormanları, yerel baş örtülü güleç yüzlü kadınlarıyla markalaşmış. Zaman içinde insanlar doğallığını bozmuş ama aldığım bilgiye göre aslına uygun olarak yeniden yapılandırıyormuş. Buna sevindim.
Daha yukarılara çıktığımda karşılaştığım manzara ise henüz resmedilmemiş bir tuval gibi. Bugün biraz daha aşağılarda yol alacağım. Bölgedeki sofraların olmazsa olmazı, yöre ekonomisinin baş tacı olan çayın yolculuğu bu bahçelerde başlıyor. Yerel tarihi mimarının başyapıtları taş konaklar, sanki bu yeşil altın bahçelerinin kutsal muhafızları gibi. Size bir sır vereyim. Gezdiğiniz yer hakkında bilgi sahibi olmak istiyorsanız, yerel halkla samimi diyalog içinde olun. Mısır, su değirmeninde una dönüşürken, Burhan onun hikayesini atalardan dinlediği gibi aktarıyor bana. Savaş sonrasının yokluk yıllarında bu bölgeye çaydan önce gelen ürün mısırmış. Halk mısırla birlikte sofralarını donatmış, çeşitlendirmiş, karnını doyurmuş. Yıllar sonra çay gelince bölge haliyle kalkınmış. Ama çay hiçbir zaman muhlama ve mısır ekmeğinin gölgede bırakmamış. Onlar hala yerel mutfağın karakteristik başrol oyuncuları.
Ayrıca bölgenin kralı hamsinin de mısır unuyla vazgeçilmez bir bağı var. Kızartmasından hamsili ekmeğine kadar birçok çeşidiyle. Ansızın yağmura yakalanmak yüzümde kocaman bir gülümsemeye neden oldu. Sıkça ve bolca yağan yağmur bu muhteşem doğayı besliyor. Yağmur ormanları ve bereketin yeryüzü görseli onun eseri. Bakalım bugün not defterime neler düşecek? Taş ve ahşabın büyük bir ustalıkla işlenip doğanın dokusuna uyumlu olarak yeşil vadinin tam kalbine kurulan bu evler şehrin kültür miraslarından biri. Nesillere yurt olmuş, yuva olmuş, her biri ayrı bir hikayenin zaman tüneli. Çocukluğumda anlatılan o masalların geçtiği yeri bulmuş gibiyim. Sanki birazdan kahramanlarımız çıkıp karşılayacaklar beni. Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Gel hemşerim muhlama yiyelim.
Gerçekten çok etkilendim. Ne kadar sıcakkanlı insanlar. Hiç tanımadıkları birini bile sofralarına rahatlıkla davet ediyorlar. Dağın eteğine inci gibi dizilmiş bu ahşap evlerin bahçesinde yediğim yemek bana cennetin sofrasından ikram edilmişti sanki. Hafızamdan asla silinmeyecek.
Doğanın sunduğu gizemli ve büyülü nimetlerinden bir diğer daha. İkizdere'de bir orman içinde kaynayıp yer altından çıkan şifalı suyun cereyan ettiği yerde beyaz taş oluşmuş. Uyuz, kaşıntı gibi marazlar ve hastalıklara iyi geldiği biliniyor diyerek Evliya Çelebi burayı seyahatnamesinde açıkça anlatıyor. Bu ahşap cami tarihi bir geçmişe sahip. 1886 yapımı. İçinin ahşap el işçiliği devasa bir antikalar diyar. Buranın mistik gücü sizi ruhanen bir boyuta taşıyıp kendi iç yolculuğunuza sürüklüyor. Bir başka güzel yanı da geçmişten gelen bu tarihi cami günümüzde hem ziyarette hem ibadette sürekli açık tutuluyor. Baktıkça çoğalan, çoğaldıkça insanın içine hapseden yeşil. Dünyanın en güzel tutsaklığı bu olsa gerek. Ruhun özgürlük duygusunu sonsuzluğa taşıyor. Ve bulutların üzerine kurulan bir salıncakta adeta gökyüzüne merdiven dayıyorsunuz. Bu bir masal değilse cennetten buraya ulaşan bir yansımadır ancak. Kendi içinde dönüşüp bir karakter oluşturmuş şehir. Oğlan tuluma, tulumun horona, horonun coşkuya, coşkunun fırtınaya, fırtınanın denize, denizin dalgaya, dalganın buluta, bulutun yağmura, yağmurun çaya dönüştüğü şehir.